Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin ile makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Piyasalarda haftalık açılışları yaptık. Enflasyondan gelen veriler var. Yükselen mevduat faizleri var. Globalden de gelen haberler var. Hepsini ayrı ayrı konuşalım. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Genel piyasaları değerlendirelim. Şimdi mevduat faizlerinde ciddi artışlar var biliyorsunuz. Mevduat faizleri son 20 ayın zirvesine çıktı. An itibariyle %18'leri artık geride bıraktık. Ağustos 2019'dan beri bu rakamları görmemiştik. Ağustos 2019 tarihinde mevduat faizleri zirve yapmasına rağmen kısa bir süre sonra, kısa bir akümülasyon döneminden sonra dolar gene rally hareketlerine başlamıştı. Yani ne yaparsanız yapın faiz ile doları tutmak da kısa vadeli geçici lokal hamleler oluyor. Bütün dinamikler doların yükselişini bize anlatırken faiz ile sadece lokal bir hareket sağlanabilir diyorum. Ve şu anda düşüyor gibi görünen kurun bu görüntüsünün sebebi mevduat faizlerinin zirve yapması. Mevduat faizlerindeki artışları da gördükten sonra artık siz de emin olabilirsiniz ki faiz indirimi artık söz konusu değil. Birçok insan faiz indirilecek, yeni Merkez Bankası Başkanı geldi, faizleri onlar indirecek diye yorumlar yapıyor. Okuyorsunuzdur muhakkak ama görünen o ki faiz indirimi söz konusu değil, faiz artışı söz konusu. Zaten faiz artışını ben anlatıyorum. Benim anlattığım gibi faiz artışlarının devamı söz konusu. Önce örtülü faiz artışı diyorum ben. Çünkü önce Merkez Bankası bankaları fonluyor ve olağandan daha yüksek faiz veriyor bankalar ve muhtemelen gene mevduat faizlerinde gene artış yapılacaktır. Bakın son artışlardan bahsetmiyorum. Gene artış yapılacaktır. Bu ay Merkez Bankası bizzat faiz artırmasa bile örtülü faiz artışı yapacaktır. Mevduat faizlerinin örtülü bir şekilde artırılmasını bariz bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum. Türk lirası mevduatlarına yeni avantajlar sunulacak vesaire ama bu hatalı bir durum. Çünkü kaçak dövüşüyoruz, örtülü faiz artışı yapıyoruz, çaktırmadan faiz artışı yapıyoruz ya da ani şekilde faiz artışı yapıyoruz. Hiç ölçümüz yok. Ölçüsüz şekilde hareket ediyoruz. Bunlar piyasanın sevmediği, yatırımcının da güven bulmadığı hamleler. Oysa Merkez Bankası çıkıp dese ki faiz artırma rotasında ilerleyeceğiz. Önümüzdeki 6 ay boyunca kademeli olarak aylık şu kadar şu kadar faiz artıracağız dese doların yükseleceğini ya da düşeceğiyle alakalı bir garanti veremem ama daha stabil, Daha organik bir görüntü olacağına da eminim ve bu daha organik görüntü demek de daha düşük volatilite demek, yani daha düşük oynaklık demek, yani şoka girmeyen düşük enflasyon demek. Çünkü enflasyon verilerini de konuşacağız şimdi. Enflasyonda da 2019'dan sonra ilk kez %16'yı aştı enflasyon. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği verilere göre konuşuyorum. Bu verilere göre %16'yı aştı. Bizim sokakta, markette, pazarda gördüklerimiz elbette %50, %100'leri görüyoruz ama %16 bile büyük rakam aslında. Açıklanan veri bile büyük rakam ve bu verilere göre 2019 Temmuz ayından bu yana en yüksek seviyelere çıkmış enflasyon. Geçen ayın zam şampiyonu da fiyatı %61 artan karnabaharı da buradan tebrik ediyoruz. Yatırımcısına kazandırdı diyoruz. Şimdi doların güncel vaziyetinde ne var derseniz, doların bugün bulunduğu alanda Merkez Bankası'ndan gelecek olan haberlere kilitlendi. O mevduat faizlerinin artışı akabinde önünde iki tane destek alanı var. Ve buradaki 7.97 Merkez Bankası toplantısından önce kırılırsa ve bu bölge altına inerse Merkez Bankası'ndan kesinlikle faiz artışı bekleyeceğim. Çünkü bu bölgeye 7.60-7.80 bölgesine de iğne atabilir bu şekilde. Ama dediğim gibi bu hareket sadece lokal bir hareket olur ve eğer olursa da yeni girmek isteyen yatırımcıya da sadece yeni giriş fırsatı olur. Ve bu alanda şu anda tutunma çabasında dolar ve bu lokal dönem de geçtikten sonra zıplaya zıplaya kur yukarı gidecek diye düşünüyorum. Aynı fikrimin de altını çizmek istiyorum. Gram altın değerlendirenler üzülmeyecek diyorum. Gram altında son fırsat alanlarındayız belki de. Bu dönemde 450'lerden gevşerse 430'lardan kademeli olarak yeni girişler kovalanır diyorum. Ve ben mevcutta olanı elimde tutmaya devam ediyorum diyorum. Kısa süre sonra gram altında 500 TL kapısını aralayacağız. Önce şu Merkez Bankası toplantısı geçsin bir bakalım. Ondan sonra konuşacağız. Zararda olan yatırımcının yüzü gülecek diyorum. Yükselirken ve de yükseldikten sonra o ürünü de almanın bir manası yok diyorum. Ve bu ürünler daha yükselmedi diyorum. 500 lira olunca atlayan çok olur ama ben diyorum ki ya vakitlice alacaksın ya da almayacaksın. Çünkü ben istediğim yerden alamıyorsam almam ve oluşabilecek bir faiz ortamında dahi gram altının 420'li seviyelerden aşağıya düşmesini beklemem ve bu bölge destek bölgesi. Gram altında bu bölgeden aşağıya düşüş beklemiyorum. Ons tarafına baktığımda ons altın kırdığı alanda yukarı yönlü hareketinde kırdığı alanda yeniden aşağıya doğru süzülmesi bu alanda retest anlamına gelir. Burada korkacak bir şey yok demektir. Eğer oluşursa 1700'lü seviyeler retest alanıdır. Bu trend yapısında bir bozulma yaşatmaz. Yükseliş trendi devam edecektir diye son işareti verir. Gram altının yükselişine de katalizör olacaktır. Gram altının dışında gram gümüş tarafında da değerlendirilebilir bölge olarak son dönemleri yaşıyoruz. Belki de 7 TL seviyesini gümüş defalarca taciz etti ve gümüş yeniden bu bölgeyi deneyecek ve kıracaktır. Çok ciddi yükselişler bizi bekliyor gümüşte. Uzun vadeli tutacağım diyen her seviyeden alabilir ama beni takip edenler zaten gümüşte 3 TL'den 3,5, 4, 5, 6 her seviyeden değerlendirdi muhakkak. En yüksek alanlarda altılı seviyelerden almıştır herhalde.
Son dönemde zaten 5.50 ve 6 seviyelerini çokça konuştuk. Bu seviyelerden aşağıya artık düşüş beklentim yok. Alan karda bir şekilde ürünü elinde tutmaya devam edecek. Daha büyük yükselişler için de daha iyi fırsatları yakalayabilmek adına da muhakkak ki kar alması gerekecek. Mesela platin tarafında ben dedim ki güzel bir yükseliş oldu ve yeni fırsatlar yakalayabilmek için kar aldım. 315 TL üstünde bu bölgede bir tutunma çabası var. Ben bu bölgeden kar aldım dedim ve bu bölgeden aşağıya sarkarsa 285'li seviyelerden 270'lere kadar kademeli olarak değerlendirirdim. İlk alacağım yerde 285 TL seviyesi olurdu diye açıkça söyleyebilirim. TL kapısında emtialar her türlü kazanç vaat ediyor. Çünkü TL zayıf, global anlamda zayıf, globalde gelişmekte olan ülkelerin hepsi zayıf zaten. Ekonomik reformlara ihtiyacımız var. Ciddi reform hamlelerine ihtiyacımız var. Fuzuli olarak harcadığımız para da o kadar çok var ki bakınız Osman Gazi Köprüsü ve otoyoluna 2020 yılının ikinci yarısına ilişkin garanti ödeme kapsamında tam 1.6 milyar lira ödeme yapılmış. 2020 yılının tamamı için ise baktığımızda 3.3 milyar TL'nin üzerinde garanti ödeme yapılmış. Yap işlet devret konusunda devlet ciddi zararda görünen o ki. Benim bu konuda bir önerim de vardı aslında daha önce. Twitter takip edenler iyi biliyor. Köprüyü peşinen halka arz edip halka yaptırsalar ve bu garanti parayı da en azından halk kazansa. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen win-win dedi ya. Asıl win-win budur. Kazan kazan budur. En azından halk zenginleşirdi ve bu konudaki benim yaptığım önerim Twitter'da duruyor. Osman Gazi Köprüsü'nün melek yatırımcısı halk olabilirdi ve ben diyorum ki bu tarz yapılar devlet eliyle şirketleştirilmeli. Nihayetinde bir gelir modeli var. Köprüden geçen parayı ödüyor ve ciddi bir gelir kaynağı var. Bu gelir de temettü olarak yatırımcısına dağıtılırdı. Çok net söylüyorum, bu yapılsaydı ben şahsen Osman Gazi Köprüsü'nün bizzat yatırımcısı olurdum. Birçok alanda belki eleştiriyorum ama eleştirirken de gerçekten çok ciddi, yapıcı davranarak sürekli olarak da öneriler veriyorum nacizane ve bizim gerçekten bu tarz ciddi reform hamlelerine, para getirecek hareketlere ihtiyacımız var. Morgan Stanley gelişen ülke para birimlerinde düşüş beklediğine dair bir rapor yayınladı ve büyüme oranlarının Amerika'nın gerisinde kalacağını belirtti. Aynı şekilde Citigroup'ta ABD faizi ve güçlü dolarının önümüzdeki aylarda etkisiyle varlık sınıflarında daha fazla baskı oluşacağını öngördüklerini açıkladılar. Tam da benim bir süredir anlattığım şey, dolar dünyayı ezecek diyorum. Fikirlerime uygun açıklamalar yaptı hem Morgan Stanley hem de Citigroup ve Citigroup ABD tahvil faizlerinde de daha fazla yükseliş görebiliriz diye bir yorum yaptı. Bu da beklentimiz dahilinde. Biz de diyoruz ki yatırımcıyı çekene kadar bu tahvil faizleri artmaya devam edecek. Ben de fikrimin arkasındayım. Covid'i de eskisi kadar sık konuşmuyoruz, eskisi kadar sık anmıyoruz ama eskisinden daha kötü durumda. Ben videolarımda dile getirmeye de gayret ediyorum. Vakalar çok kötü durumda. Amerika ve Brezilya'dan sonra en fazla etkilenen Hindistan'da vaka sayıları ilk kez 100 bini aştı. Türkiye'de de 40 binleri geçtik. Esasen çok ciddi rakamlar, çok vahim tablolar ve bir şekilde bu tablolar riskli varlıklardan para kaçışını tetikleyecek. Emtialar da buradan golünü atacak diye düşünüyorum. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto paralarda Altcoin'lerde kısa vadeli güzel alsat imkanları oluyor ve bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Son bir haftada burada Ethereum konuştuk, Nano konuştuk, Zcash konuştuk, Avax konuştuk, Kutum konuştuk, birçok altcoin konuştuk ve iyi kötü hepsi kazandırdı. Bitcoin ise bu süreçte yatay hareketine devam ediyor. Temel seviyede haberler var. MicroStrategy şirketi bugün sıcağı sıcağına 59 bin dolar seviyesinden 15 milyon dolarlık 253 Bitcoin satın aldığını duyurdu. Artık Bitcoin yeni satın almalara çok sert yükseliş tepkisi vermiyor. Artık alışıldı çünkü. Bu tarz tansiyon yükselmelerini piyasa artık normal karşılıyor. Hipertansiyon etkisi yaratacak haberler lazım bu piyasaya artık. Ve Bitcoin'de neredeyse bir aydır aynı şeyi konuşuyoruz. 59 bin dolar seviyesini bir türlü kıramadı. Bu seviyeden aşağı gevşeme beklentilerimi anlatıyorum. Önündeki ilk destek alanı 53.800 dolar bandı olacaktır. Bu banttan yukarıya bir tepki gelebilir. Evet, destek seviyelerinden muhakkak tepkiler gelebilir. Eğer bu bölgeye bir sarkma gerçekleşirse, ani hareket olursa buradaki tepki hareketinden faydalanmak için kısa vadeli işlemler denenebilir. Kısa vadeli fırsatlar kovalanabilir. Ripple çok soruluyor. 20 cent 30 cent fiyatlardan beri Ripple aldım, tutuyorum, ısrarla tutacağım diyorum. Uzun vadeli tutacağım vesaire. İnsanlar hala sormaya devam ediyor. Belki bazı coinlerden de daha az kazandırmış olabilir ama Ripple şu anda %100'den fazla yükseldi bu dönemde. Yani değerlendirdiğimiz dönemde diyeyim. Gene de güzel kazandırdı ve ben tutmaya devam edeceğim bu coin elimde. 1,5 dolar seviyelerini görmeli diyorum. Ve hatta 3 dolara kadar da giden bir yükseliş rüzgarını yakalayabilir diyorum. O fiyatlara kadar da elimde tutmaya gayret ederim ben şahsen. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi her daim rica ediyorum. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere de ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.